Mucizevi sırlar. Adrien'in gözünden Uğur Böceği. Sevgili Uğur Böceği.
Evet çocuklar, bize kim söyleyecek?
Ya da Öcü Böceği.
Ya sen öcüyüm? Dalga geçmeyi ve bana öcüyüm demeyi kes, bu oldukça ciddi.
Olmaz, ona öcü dememi sevmiyor. Hanımefendi, belki. Saçların bir gece kadar siyah. Gözlerin bir yaz gökyüzü kadar mavi. Olmaz. Ona bunu nasıl söyleyebilirim? Belki de şu şekilde. Görevlerimiz için sabırsızlanıyorum. Senin yanında dövüşme fırsatı için. Hayır, zavallıcı olduğunu düşünecek. O tanıdığım en zeki kız. Biraz daha şey yazmalıyım. Zekice ama şaka yapamam. Bundan hoşlanmıyor.
Evet ama Time Breaker'ın akumasını ele geçirmeliyiz. Hayatım buna bağlı.
Hangi hayatım? Bende 9 tane var.
Hı? Bak, ciddiyim.
Ki bu hiç mantıklı değil çünkü şakalarım oldukça yerli yerindedir. Bence oldukça komikler. Tamam, şimdi nasıl hissettiğimi söylemem lazım. Basit bir şekilde. Hanımefendi, keşke maskenin altındaki yüzün kim olduğunu bilebilsem.
Sana bunu söylersem bu bir sır olmaz.
Keşke sana kim olduğumu söyleyebilsem. Kim bilir, belki de birbirimizi tanıyoruzdur. Belki Paris'in bazı yerlerinde posterlerde beni görmüşsündür. Neler saçmalıyorum, ben ona yazamam. Gerçek kimliğimi kimse bilemez. Derdin ne senin? Sevdiğim kişi bile bilemez. Belki de en iyisi hiçbir şey söylememektir. En azından şimdilik. Ama bir çaresini bulacağım. Bir gün ona gerçeği söyleyeceğim.